Ölüm bizi ilgilendirmez. Epikuros. Milattan önce 270. Etik dalında Epiküranizm. Zalim ölüm tanrısı Thanatos'un korkunç resimleri, antik Yunanların öldükleri zaman ve ölümden sonra günahları için çekecekleri acı ve işkenceyi tasvir etmek için kullanılır. Allah Allah. Kanatlı ölüm melekleri görüyorum burada. Çok ilginç. Burada da elinde orağıyla değil mi bir ölüm figürü var. Azrail. Ölüm korkusu. Hayatın amacı mutluluktur. Mutsuzluğumuzun nedeni korkulardır ve en çok korktuğumuz şey ölümdür. Eğer ölüm korkumuzu yenebilirsek mutlu olabiliriz. Ölüm duyumların sona ermesidir. O yüzden de fiziksel acı veremez. Ölüm bilinç halinin sona ermesidir. O yüzden duygusal acı da veremez. Ölüm korkulacak bir şey değildir. Çünkü <laughs> ölüm varsa biz yokuz, biz varsak ölüm yok. O yüzden ölüm korkusunda yersiz oluyor.